Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. <laughs> Bugün arkadaşlar biliyorsunuz ki öğrencilerin en korkulu günü 11 Eylül. Ne ara bitti 3 aylık tatil, ne ara bitti? Neyse işte bugün <sighs> okul var. <laughs> Hiç kimse mutlu değil bu durumdan. Ben hele ki işteydim çünkü bir de hastayım. Ay. Bir de hasta olduğum için hiç istemiyorum kumandayı düşürdüm, evet. Telefonlar da bir daha. 7.18 saat. Burada biraz gözüküyor ama 7.18 şakasız. Ben arkadaşımla okula yürüyeceğim için 8.10'da aşağıda olacağım. Sınıf falan seçeceğiz. Çok erken biliyorum. 9'da ders başlıyor. Ne yapalım, birazcık daha erken gidelim dedik. Berilgil'in de okulu var ama şey yüzünden yok. Onlar gidiyorlar ama onlar benden geç gidecekler. Merhaba. Merhaba de arkadaşlar.
Merhaba.
Ben bir de üstüne hastayım. Çok kötüyüm. Orada da bitler var. Evet, hadi şimdi o zaman bir gidelim, sizinle bir sabah vlog yapalım. 2 saattir şakasız kamera ayarlamaya çalışıyorum ya. Şimdi bir elimi yüzümü yıkayacağım. Bir de şöyle şeyler var. Bunlar da uyanabilmek için yapacağım sadece. Bunu sürüyorsun, sonra bunu sürüyorsun. Aşırı yüzümüz sapsoğuk oluyor. Çok kötü hastayım ben ya. Şimdi ben elimi yüzümü yıkayacağım. Ben niye çıkmıyorum? Böyle geride durmak zorunda. Birden ya. Böyle geride durmak zorunda kalıyorum. Böyle eğilim ben. Dudağıma baksanıza, kan renkleri koyulmuş. Çok kötüyüm ya. Bu yıl için kişilik seçtiniz mi? Ben galiba Hülya Queen. <laughs> Başka kimse yok. Enerji, enerji. Tamam, çok konuşmayalım. Saat kaç? Zamandan da kazanmam var. Öncelikle bunu bir yüzme, bu yüz temizlemek için. Yüzüm tertemiz olsun. Bunu her sabah yapmamak için bugün okulun ilk günü diye yapıyorum. Bu da dalin gibi kokuyor. Çok güzel. Ne oldu? Gel. Gel. Bebek gibi de bir zaman sanki böyle.
Aa, acıdı lan, buramda ne var? Sivilcem olmuş, çok acıdı. Hayır. Bitti, mama vermedim bu arada, unuttum. Size göstereyim böyle. Aa, çok acıyor lan yanaklarım. Tamam yeter, yıkayalım artık. Ya da birazcık bekleyelim mi? Bunu da beklemeye gerek yok aslında. Yıkayalım. Yüzümü de kuruladım. Çok köpük kalmış. Ha. Sildim. Gitti. Şunu da yapalım. Bu Skin Detox. Ben bunu okuyamıyorum. Bir de tel olduğu için hiç okuyamıyorum. Ama siz okuyun. Böyle bir şey. Deterjan gibi aynı. Ay elim çok yandı. Elimde yara vardı. Şöyle bir damla alsanız yetiyor. Ay avuşturmayacaktım ben bunu. Neyse. Baksanıza deterjan gibi. Mavi mavi. Ay şu elimde var bakın. Şurada. Şöyle. Mavi mavi şeyler var. Acı yıl geçti, koca yıl geçti. Oo. Doluyor. Islak kalmasını hiç sevmiyorum yerimi. Elim yanıyor benim ya. Şurayı dün tırnakladım. <laughs> Tırnakladım şöyle. Malzemelerimi alıp gidiyorum. Şunu göstermemiştim. Bunu da görün. Yüz temizleme jeli. Vitamin C. Vitamin C. Çünkü hasta olmuş ağlıyor. Aa, yanakları kızarmış. Belki ateşi vardır.
Nereden dolanıyor ya? Çekemedim. Gel gel. Ay yerim seni. Ay ısırma tamam. Aa ısırdı. Odama giriş şeklim. Pardon. Şunu şöyle koyacağım. Burada kıyafetlerim var. <laughs> Yanakları kızarmış, belki de dişi vardır. Lan kırdın kırdın her şeyi. Buz gibi hava ya. Hava çok soğuk değil mi? Şimdi açayım da perdeyi. Perdeyi. Ne giyeceğimi göstereyim size. Bunları da dün kombin denemek için yapmıştım. <laughs> Giymiştim yani. Şöyle bir şey var. Pantolon gibi eşofmanım var. Bacakları da lastikli bir şekilde. Şöyle pantolon niye komple gözükmedi? <laughs> Bu var. Üstüme şöyle bir şey giyeceğim. Ama <laughs> bu da içindeymiş. Ben de diyorum bu niye böyle değildi. Bu desenliydi. Şöyle bir şey var. Yarım. Böyle crop gibi. Böyle gösteriyorlar ya böyle yaparken. Tamam. Böyle bir şey var. Sonra hava çok soğuk diye böyle bir ceketi, kolej ceketini, kolej ne ya, okul ceketini alacağım. <laughs> Biz kolejlerde değiliz aynı. Böyle bir de okul ceketi alacağım. Giyinip gelelim. Hazırım. Üstüm bu şekilde oldu, altım bu şekilde. Bu uçur. Neyse. Annem videomu şantaj ediyor. <laughs> O da benim çantasını hazırlıyor bir yandan. Çıkarken bunu takacağım. Şu an için çok sıcak bence. Bir de saçlarımı açıp tarayacağım. Yanıma da tellerimi de toka alacağım, o kadar.
Beri.
Bakalım hadi. Saçımı da tarayayım.
Ama sen ellerini yıka annem. Başkaları yıkamasa da senin elini kesinlikle yıka, tamam mı anne?
Bunu mu götüreceğim?
Evet.
Bunu da götürebilirim.
Şuraya Ona sığmadı. Resim defterini oradaki kilidi yaparsan, resim defterini oraya koyarsak sığar hepsi. Bir dahakine de onu götürsün. Ondan sonra kalemliklerini şu küçük yere koydun mu anne? Şuraya da kalem.
Bunlar
Onları koyma. Bak şunda boyaların var. Şunda da makas. Tahta kalemi.
Gayet güzel oldu bence. Hadi git. Şimdi ne yapalım? Saat kaç? Işık kısım.
Kenarları kanatına mı koyuyorum?
Ay dur, çok pardon şimdi, tamam.
Şimdi biraz böyle bir şey var.
Saat 7:36. Suyumu doldurayım. Soluk olarak bunu kullanacağım arkadaşlar. Ortancık gayet ideal bir soluk. Açmam lazım siz şuradan yapalım. Siz gene böyle koydum. Çekim de rahat görünüyor.
Bir için çalkalasak mı? Allah doldu. Vallahi yetiştiremedim ama doldu. Cici bir hasta olmuş. Takıldı bu şarkı ağzıma. Evet, bakın salon böyle arkadaşlar. Hadi gidelim. Hatta birazcık daha benim için erken. Bu arada burada sihirli annem çalışıyor. Saat kaç ya? Bakmadım dikkatli. 7.41'miş. Ben 8.10'da aşağıda olacağım. 5 geçe mi çıksam? Yok, 7:11 geçe çıksam. <laughs> İdealdir. Oradan poğaça alırım, sonra da giderim. Nay nay nay. Arkadaşım da gelecek o yüzden. Öyle yapayım, tamam. Şimdi birazcık daha video seyredeceğim. Gel. Gel. Gel bitter. Pis, pis. Gelmiyor. Neyse işte öyle bir şeyler yaparım. Ondan sonra o kadar. Görüşürüz, bay bay. Şimdi şu anlık. Şu anlık görüşürüz, bay bay. Anlık çıktı. Işığı yakayım. Evet arkadaşlar, şimdi binadan çıktım. Saat kaç geçiyor? 19 geçiyor. Hatta 20 geçiyor pardon. Arkadaşım dedi 20 geçinelim, geç uyandım biraz. Ben de okey sorun yok, sıkıntı yok. Sonra elime aldım çünkü çantamda ters dönmüş ve akıyordu. Sizi de şöyle sabitleyeceğim. Durun lütfen. Aşağıdan poğaça alacağım. Basmamış. Şaka gibi basmamış. Gitmesini bekliyorum. Tamam. Bir ceketimi ilikleyeceğim. And see, look at me. İlikleyemiyorum ya. Ne biçim bir şey. Oldu. Bunda çat. Ve son olarak bu. Tamam. Hazır. Size göstereyim. 5. katta durduk. <laughs> Çok güzel. Kısa arkadaşlar, sonra asansör dediğim gibi bile bindiğim için çekemedim. Bu şekilde yürüyorum. Arkadaşımı bekleyeceğim. Poğaça almaya gidiyorum şimdi bakkala. Hemen hadi run run.
Tekli var.
Şuraya koydum abi.
Ayrı ayrı mı?
Ayrı ayrı. Şunları ben kendim aldım.
Ha, bunlar Memo'ya mı?
Evet.
Onun 23 burası. Al Memo. 23 36.
Arkadaşlar okula geldik. Bu da benim arkadaşım.
Manyak.
<laughs>
Sen beni neden seni dava et.
Vlog çekiyordum sabah. Okulumuz orada ormanlık alanlardan gördüğünüz gibi karanlık yollardan geçtik.
Survivor'ı yaşatın hayvan sana.
Aynen bize Survivor çattılar. Okulun her yerini yıktılar. Yürüyecek yer kalmadı. Bir de her yerde köpek var.
Keşke bunu okul zamanı yapsalardı da bizim de topumuz olsaydı.
Sabah eyvallah ya. Topumuz birkaç... Biz var ya 50 tane top kaybetmişizdir.
Çatıdakileri sayarsak.
Yani.
Çatıdaki şu acaba beyaz şeyler top mu?
Bilmem. Olabilir. Hadi. Neyse arkadaşlar geldik işte. Bugünlük bu kadardı. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.